Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle girmiş olduğum 3D Türkiye Genel TYT denemesini yorumlayacağım. Daha biraz önce çıktık zaten sınavdan. Ya bence asla gerçekçi bir sınav olmamış. Yani acayip bir şekilde zorlamışlar. Çünkü matematiği acayip, yani bence çok zordu. Gerçek işaretlediğimizde 10-15 tane, 10 tane aşağısında işaretliyorsunuz bu arada. Öyle hazırlıklı girin eğer girecekseniz yarın falan. Normal işaretlediğiniz deneme sınavından 10 aşağı işaretlediğinizi düşünün. Türkçesi normaldi. Zor bir sınav değildi, yalan söylememek gerekirse Türkçe için konuşuyorum. Branş branş. Zor değildi. Sosyali de normaldi. Bir tık dini bir tık garipti yani. Kısa kısaydı ama yani anladığınız şeyi şıklarda bulamıyordunuz bence. Tarihi güzeldi. Coğrafyası full bilgiydi. 5 soru 5'i de bilgiydi. Bilgisi olan çözerdi. Fene gelecek olursam kimyası normaldi bence. Normalin bir tık üstü ama yani yapılabilir bir kimyası vardı. Biyolojisi de aynı şekilde. Biyolojide birkaç soruda bir şey vardı. Hani çok zorlayıcı değildi. Ama fizik genel anlamda zorlayıcıydı zaten. Kolay bir fiziği yoktu diye düşünüyorum. Yani feni yine yapılabilirdi. Hani o alışık olduğumuz fenler şeklindeydi. Ama matematiği dediğim gibi acayibin üstündeydi bence. Gereksiz bir zorlayış olduğu için ben bu sınavını asla gerçekçi bir sınav olarak görmüyorum. %1 buna nazaranla bence daha gerçekçi sınavlar yapıyor. Ya en azından aynı zorluk seviyede soruyor. Tabii bu yıl bizi ne beklediğini bilemiyoruz ÖSYM tarafından ama bilmiyorum, bence çok acayip gereksiz bir sınavda. Hiç beğenmedim bu üçlerin bu sınavını bence. Siz girdiniz, sizlerin sınavı nasıl geçti? Böyle yani. Yapacak da bir şey yok. Diğer şeylere, pozisyonlara bakacağız artık. Şutu ona göre atmaya çalışacağız. Bu top elimizden kaçtı diyelim. Diğer maçlara. Sizlerki nasıl geçti? İyiyse yazın, kötüyse de yazın. Kaçar net bekliyorsunuz? Hepinize iyi çalışmalar.